Arkadaşlar, ben Fethi Göker. Manisa Muradiye Maraton Posta Güvercini Sevenler Derneği'ne kayıtlıyım. Bu seneki Türk geleneksel 4. Türkiye Büyük Maraton Elazığ yarışmasında bu kuşum 3. olan kuşum. Erkek, çakmaklı. Bu kuşum da aynı bu sene federasyonun düzenlemiş olduğu, Türkiye Güvercin Federasyonu düzenlemiş olduğu Türkiye 4. Büyük Maraton yarışmasında ikinci olan kuşum. Bu da erkek. Mavi. Harika hayvanım. Bizim bu ana yarışlarımızda da Manisa Dernekte Toplu ana yarışında iki tane kupası var bu hayvanın. Müthiş bir hayvanım. Allah herkese böyle hayvanlar çıkarmayı nasip etsin, başarmayı nasip etsin.